Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Takip etmişsinizdir Sayın Abdullah Öcalan için, Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan için uluslararası bir kampanya başlatıldı ve bu kampanya çok iddialı başladı. Bu kampanyanın bu defa amacına ulaşılması için her şey, her eylem, her etkinlik yapılacak iddiasıyla başladı. Uluslararası sivil toplum kuruluşları, siyasetçiler, sanatçılar, gazeteciler, insan hakları savunucuları, kadınlar, toplumun her kesiminden insanlar bu kampanyaya katılım gösterdi ve 9 Ekim günü başladı. 9 Ekim biliyorsunuz uluslararası komplonun başlangıcının günüdür. Onun için onun adı 9 Ekim Uluslararası Komplodur. 9 Ekim 1998'de başladı bu komplo. Sayın Abdullah Öcalan'ın Suriye'den, Şam'dan çıkarılması, uluslararası güçlerin bir olup onu Şam'dan çıkarması ve 15 Şubat 1999'da İmralı'ya kaçırılmasıyla yeni bir aşamaya gitmesi. Yani onun için 9 Ekim Uluslararası Komplo deniliyor. 15 Şubat Uluslararası Komplo. Şimdi kampanyanın ismi Öcalan'a Özgürlük, Kürt Sorununa Siyasi Çözüm. Öcalan'a Özgürlük, Kürt Sorununa Siyasi Çözüm. Öcalan özgürleşmeden, fiziki olarak özgürleşmeden Kürt sorununun siyasi bir çözüme kavuşması mümkün değil ki bu yıllardır söyleniyor ve 74 ülkeden aynı gün 10 Şubat, çünkü 10 Ekim, çünkü 9 Ekim hafta sonuna denk geldiği için parlamentolar, kurumlar vesaire kapalıydı. Onun için 10 Ekim'de Strasbourg'da Avrupa Parlamentosu'na, Brüksel'de Avrupa Parlamentosu'na, birçok yerde 74 merkezde aynı gün içerisinde basın açıklamaları yapılarak bu kampanyanın startı verildi. Ve bu kampanyanın startı tabii verildikten sonra da çeşitli eylemler, etkinlikler başladı, başlayacak. Şimdi tabii hangi ülkelerde, birkaç ülkenin adını: Fransa, Belçika, Almanya, Avusturya, İtalya, İspanya, İsviçre, İsveç, İngiltere, İrlanda, Hollanda, Danimarka, Norveç, Kıbrıs, Yunanistan, Okyanus ötesinden ta Avustralya, Arjantin, Kolombiya, Ekvator, Kenya, Öcalan'ın kaçırıldığı ülke, Japonya, Hindistan, Bangladeş, Doğu Timur, Filipinler ve benzeri birçok ülkede bu kampanya başladı.
Ve bu kampanyada şöyle, yani tabii birçok yerde dediğim gibi yapılan açıklamalarda siyasi çözüm için Öcalan'a özgürlük talep ediliyor ve Öcalan'ın çağımızın krizlerine alternatif düşünceler ürettiğine atıfta bulunuluyor. Mesela bu şu anda ekranda gördüğünüz resimde İngiltere İşçi Partisi'nin eski başkanı Jeremy Corbyn var. Yunanistan eski başbakanı var, Tsipras. Yine Danimarka'dan milletvekili var. Çeşitli ülkelerden temsilciler var. Ve bu açıklamalarda şöyle deniliyor. Öcalan'ın Kürt sorununa getirdiği siyasi çözüm çerçevesi Türkiye ve komşu ülkelerdeki 100 yıllık savaş ve zulmü sona erdirebilir. Onun çözümleri çerçevesini oluşturan evrensel teoriler eşitsizliğin artmasından iklim değişikliğine ve sisteme karşı artan hayal kırıklığından faydalanan aşırı sağcı otokratların yükselişine kadar çağımızın bütün krizlerine alternatif arayan her yerdeki insanlar için bir model olabilir. Bakın mesela şey modeli, şu anda İsrail-Filistin biliyorsunuz savaşı var. Öcalan'ın aslında İsrail-Filistin sorununa getirdiği öneriler, oluşturduğu perspektif şu an çok yakıcı bir durumla bir gerçekliğe tekabül ediyor. Yani Kürt, Kurdistan meselesi, Orta Doğu meselesi düşünün. Kürt sorununu İran, Türkiye, Irak, Suriye'de demokratik şekilde çözülürse bu ülkeler demokratikleşir ve Orta Doğu'nun tamamı demokratikleşir. Çünkü Orta Doğu'nun en önemli ülkeleri bunlardır. Hakeza Filistin-İsrail meselesi. Öcalan diyor ki 5. savunmasında özellikle diyor ki Filistin halkı da Yahudi halkı da buranın bir gerçekliğidir. Biz her türlü dinciliğe, mezhepçiliğe, milliyetçiliğe, cinsiyetçiliğe karşıyız. Dolayısıyla toplumlar herkes kendi özgür kimliğiyle eşit şekilde kararlarını verip eşit şekilde demokratik ulus çerçevesinde bir arada yaşayabilir, yaşayabilmelidir. Bunu da ancak toplumun kendisi yapabilir. Hegemonik güçlerden, statükocu güçlerden, gerici güçlerden bu beklenmemeli. Bunlar zaten sorunun kaynağıdır. Sorunun kaynağı olanlar sorunun çözümü olamaz. Öcalan'ın hem Kürt ve Kürdistan meselesine hem Filistin-İsrail ikilemine, bütün Orta Doğu meselesine getirdiği bakış açısının özetinin özetinin özeti budur. Şimdi arkadaşlar bu kampanya birçok yerde dediğim gibi devam edecek çeşitli eylem ve etkinliklerle, yani sadece bir şey değil, bir Basın açıklamasıyla değil, Öcalan'dan 3 yıldır haber alınamıyor. Mesela açıklamalarda şöyle şeyler denildi. Öcalan Kürt sorununun çözümü için siyasi bir sürece katılma ve fikirlerini geliştirmeye devam etme özgürlüğüne sahip olduğunda sonuç hepimiz için daha fazla özgürlük ve daha fazla barış olacaktır. Yani Öcalan'ın özgürlüğü sadece Öcalan'ın özgürlüğü değil, hepimizin özgürlüğü olacaktır. Ve ne yazık ki Türkiye'deki otoriter liderlik bunu biliyor. Erdoğan'dan kastediliyor ve bu senaryodan büyük korku duyuyor ve bu nedenle uluslararası toplumun desteğiyle iktidarını korumak ve bitmek bilmeyen savaşlarını uzatmak için Öcalan'ı yaklaşık 3 yıldır tecrit altında tutuyor. 3 yıldır Öcalan'dan haber yok. Tecrit işkencesi sürüyor. Bu durum sürdürülemez. Öcalan'ın avukatları ve ailesiyle görüşmesine izin verilmeli ve nihayetinde Öcalan Türkiye'nin onlarca yıllık Kürt sorununa adil ve demokratik bir çözüm, siyasi çözüm bulunmasına rol oynamasının imkan tanıyacak koşullar altında serbest bırakılmalı. Şimdi tabii açıklamalarda birçok şey dile getiriliyor arkadaşlar. Birkaç resim paylaşıyorum. Bu konuşmalarda, yani bu kampanya vesilesiyle en önemli konuşmalardan birisini Zizek yaptı. Yani dünyanın tanıdığı, saygı gösterdiği filozoflardan birisi kendisi ve kendisi Öcalan için mücadele hepimizin için mücadeledir diyor. Öcalan'ın özgürlüğü hepimizin özgürlüğü ve diyor. Bir demeç verdi bu konuya ilişkin Medya Haber çevirdi bir iki dakikadan fazlasını. Onu şimdi birlikte izleyelim.
Of, but in a patronizing way, no, he is fully one of us. Spiritually, he belongs to us. We should learn from him, we in the West. He provides a model of how, yes, we should engage in feminist and other struggles, but we should also avoid the trap of too exclusionary cancel culture and so on. We should unite these struggles, which may appear our Western struggles, with global solidarity, global emancipatory struggle. And again, we should never forget that we are not dealing here the figure of Öcalan with a symbol. Never forget that we are dealing with an actual person whose heart is beating, who is very intelligent, enlightened, and who suffers in a totally unjustified way. He offered his hand to the Turkish state. He advocated peace now, not armed struggle. The state doesn't want to recognize this. So again, all my solidarity goes to Öcalan. I don't offer him my sympathy. I think we should make a step more than just a sympathy. You sympathize with somebody out there who suffers, blah, blah, blah. No, we offer him more. He's not out there somebody to sympathize with. He is one of us. In fighting for him, we fight for us all.
Evet, Zizek'in de dediği gibi mesele sempati duyup duymama meselesi değil. Bizzat getirdiği bir model var, siyasi görüşleri var ve görüşleri şu anki sorunlar için çok elzemdir. Dolayısıyla da Abdullah Öcalan, Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan özgür olmalı, cezaevinde olmamalı. Ve bu konuda yani 25 yıldır cezaevinde. Yani bunun Kürtlükle, bunun siyasi bakış açısıyla hiçbir alakası yok. Kendine insanım diyen herkesin gerçekten hem Kürdistan'da hem Orta Doğu'da barış, siyasi çözüm, halkların özgürlüğü ve eşit bir şekilde bir arada yaşamak isteyen herkesin bu konuda bir şey yapması gerekiyor. Ve Zizek'in dediği gibi bu Öcalan için değil, hepimiz için yapılmış oluyor. Şimdi bu konuya ilişkin arkadaşlar iki duyuru yapacağım. Önümüzdeki süreçte tabii kampanyalar devam edecek, eylem etkinlikleri devam edecek. Bazıları şöyle diyor işte dünya gündemi Orta Doğu değişti, Filistin-İsrail meselesi işte bu tam kampanya bu döneme denk geldi. Evet, böyle bir olumsuz şey de oldu ama kampanya aynı zamanda böyle bir süreçte ne kadar isabetli bir kampanya olduğunu da bize gösterdi. Çünkü Öcalan'ın görüşleri gerçekten şu anda mesela Filistin sahasına uyalansa bu sorunlar ortadan kalkar. Suriye'ye uyalansa hemen kalkar. Irak'a uyalansa kalkar. İran'a uygulansa kalkar. Türkiye'ye zaten söylemeye bile gerek yok. Ve hegemon güçler barış istemeyen, siyasi çözüm istemeyen, savaş istemeyen, halklarının eşit, kardeşçe, özgürce bir arada yaşamasını istemeyen bütün uluslararası güçler Öcalan'a karşı bir olup 98'de, 99'da onu İmralı'ya kaçırdılar ve şimdi de tecrit altında tutulmasını istiyorlar. Dolayısıyla halkların da, toplumların da, kadınların, gençlerin, herkesin, hepimizin bu konuda siyasi görüşlerini Beğenip beğenmemeyi bir tarafa bırakarak Öcalan'ın özgürlüğü için bir şey yapmamız gerekiyor. Ve elbette ki Öcalan'ın siyasi görüşleri şu anda bütün bu sorunlara çözüm olabilecek, çözüm üretebilecek, ışık tutabilecek yegane çözüm önerileridir, yegane siyasi perspektiflerdir. Kim ne diyorsa desin. Şimdi arkadaşlar, bu konuda bir Twitter hesabı var kampanyaya ilişkin. Freedom for Öcalan, A Political Solution and the Kurdish Question. Öcalan'a özgürlük, Öcalan için özgürlük ve Kürt sorununa siyasi çözüm. Şimdi burada şu hesabı takip etmenizi öneriyorum. Ayrıca şey de var, internet sitesi de var ve bu internet sitesinde biraz evvel kısmen paylaştığım görüntülerin tümü var. Öcalanvigil.net. Bak, burada yapılan, geçen 10 Ekim'de yapılan bütün basın açıklamaların görüntüleri, yazılar, kim ne dedi, kim ne katıldı, bunların hepsi var. İngilizce var, Fransızcası da var. Ve burada işte kampanya, mesela dersiniz ki kampanyaya nasıl katılabiliriz? Burada hemen şeye girip kontak kurup, ilişki kurup bilgi alabilirsiniz. Burada işte fotoğraflar var, çeşitli yazılar var. Yani çok zengin, kapsamlı, güzel, profesyonelce hazırlanmış bir site. Kim hazırlamışsa eline sağlık. Dolayısıyla kampanyayla ilgili durum budur. Bizler de Kürt veya değil, herkes kim elimize ne geliyorsa gelsin, Öcalan'ın özgürlüğü için bir şeyler yapmalıyız, yapmak zorundayız. Çünkü bütün sorunların şu anda düğümlendiği nokta İmralı işkence sistemidir ve bu işkence sistemi yok edilirse o zaman birçok sorunun çözümü için de kapı aralanmış olur diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar.